Ahmet, nasıl buldun?
Başarılı.
Güzel. Harun, nasıl buldun?
Harika amca.
Resul?
Güzel.
Same'yi beğendin mi?
Beğendim. Makineyi beğendin mi?
90 beygir şey neydi onun adı?
Erkunt.
Erkunt mu daha kale çekiyor, bu mu çekiyor?
Bunda sürüngen var.
Sürüngeni mi var canım? Bu traktör ama bu.
Ha.
Ya he ya. Yeğenim, sen nasıl buldun?
Çok iyi abi, çok iyi.
Harika değil mi?
Evet.